Gençlik T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Diplomasız Gazeteci programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Konuğumuz Hür Dava Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Sayın Emin Özaslan. Emin Bey, bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Böyle bir davetle karşılaştığım için.
Rica ederim. Nasılsınız ilk önce?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Sorularımıza başlayalım isterseniz.
Tabii ki.
İlk sorum biraz daha partinizin tarihiyle alakalı, kuruluş dönemiyle alakalı.
Evet.
Şimdi partiniz iki bin on ikide kurulduğunda Hizbullah örgütüyle ilişkisi sebebiyle kapatılan bir dernekten sonra açıldığı yönünde bir söylenti var.
Evet.
Bu konu hakkında siz ne söylersiniz?
Şimdi biliyorsunuz Türkiye siyasetinde geçmişe doğru baktığınızda ya da günümüze baktığınızda zaman zaman içerisinde siyaset arenasında birileri mutlaka çıkıp karşıdaki siyasi rakiplerini sürekli kötülemiştir. Ya da karşıdaki siyasi rakibinin güçlenmesini hiçbir zaman istememiştir. Maalesef Türkiye siyasetinde böyle bir durum var. Biz kendi açımızda veya kendi partimiz tarafına baktığımız zaman da iki bin on ikide Hüdapar kurulduğu zaman insanlar çıkıp şununla ilintili, bununla ilintili, bununla bağlantılı dedi. Şimdi düşünün ki bir siyasi parti çıkıp bizi başka biriyle ilintilendiriyor. Başka birisi çıkıp bizi başka bir ülkeyle ilintilendiriyor. Başka birisi çıkıp bizi başka bir grupla ilintilendiriyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Şimdi eğer tek doğru olmuş olsaydı herkes bir şeyi söylerdi. Ama eğer birden fazla söylem varsa, birden fazla yafta yiyorsanız demek ki birileri sizi karalamaya çalışıyor. Açık ve nettir. iki bin on ikide Hüdapar kurulmuş. Biz bunu çok net söylüyoruz. Diyoruz ki iki bin on ikiden bugüne kadar Hüdapar'ın kuruluşuna baktığınızda Hüdapar'ın söylemleri, parti programı açıktır. Herkes açıp okuyabilir. Önerdikleri fikirler, plan projeler ve söylemler bugüne kadar birisi çıkıp bize dese ki ben bir örneğini gördüm deseler, Hüdapar'ın söylediği sözler, söylemler ya da önerdiği projeler memlekete zararlı, millete zararlı, insanlığa zararlı diye bize bir örnek göstersinler. Böyle bir örnek yok.
Evet.
Şimdi bu da onun ispatıdır aslında. Bugüne kadar Hüdapar ne yapmışsa bazen kendi parti menfaatini, partisel çıkarını bile bir kenarda bırakmıştır. Kendi partisel çıkarıyla ters düşmesine rağmen kendi parti çıkarını değil memleketin geleceğini düşünerek hareket etmiştir. Bunun da birden fazla ispatı var, bunun birden fazla örneği var.
Evet, önerdiğiniz çözüm önerileri onu gösteriyor, kanıtlıyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla Hüdapar Türkiye siyasetinde eşine az rastlanan bir partidir. Kendisine göre fikirlerini ortaya koyuyor ve özgün hareket eden bir siyasi parti. Hem özgün siyaset hem özgün bir hareket. Kararlarımızı biz otururuz, biz alırız. Hiç kimseden de icazet almayız. Ve Allah'ın izniyle de hiç kimsenin de korkmadan, çekinmeden hakkı, hakikati ortaya koyarız. Adalete uygun olarak hareket ederiz. Her şeyimizi de söyleriz. Ee, birilerinden icazet almadığımız için, Birileri çıkıp işte o bahsedilen yaftaları maalesef e, bize yapıştırmaya çalışıyorlar. Ama halk zaten bunu görüyor.
Evet.
İnsanlar bunu görüyor. İlerleyen zamanda insanlar hem iddialı hem de ideal siyasetin Hüdapar'da olduğunu çok rahat göreceklerdir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Diğer sorum parti kurucunuz Hüseyin Yılmaz.
Evet.
Şimdi parti kurulurken bir takım sözler sarf etti.
Hı hı.
Hüdapar, Kürt sorununun çözümsüzlüğünün oluşturduğu boşluktan yararlanıp ortaya çıkmış bir partidir. Şimdi günümüze baktığımızda, Kürt sorununa baktığımızda Hüdapar'ın Kürt sorununu çözme adına önerdiği çözüm önerisi nedir?
Şimdi Hüdapar bu memleketteki sadece Kürt meselesi üzerine ortaya çıkan bir siyasi parti de değildir tabii ki. Sadece Kürt meselesiyle doğmamıştır. Hüdapar bu memleketin her alanında, doğusundan batısından, kuzeyinden güneyinden, ülkenin dört bir tarafındaki sorun ve problemlerden sonra ortaya çıkmış bir siyasi partidir. Ve bütün memleketin geleceğine dair çözüm önerileri sunuyor. Kürt meselesine dair çözüm önerilerimiz sadece bu, mes- bu meselelerden bir tanesidir.
Evet.
Biz kendimiz, ben şahsım olarak Urfa'da yaşadığım için ve ben bir Kürdüm. Dolayısıyla o açıdan baktığımız zaman belki konuşulan parti, parti genel başkanlarımız ya da genel başkan yardımcılarımızın büyük bir ekseriyetinin Kürt olmasından dolayı insanlar böyle düşünüyor olabilirler. Ama bizim partimizin kurucuları arasında Kürtler de var, Türkler de var, Araplar da var. Yani her ırktan insanlar var zaten bu siyasi partide. Kürt meselesine bakış açımız da şudur. Biz diyoruz ki bu memleket ilk kurulduğu zaman, hatta daha geçmişe gidelim, daha geçmişe gidelim. Yani Cumhuriyet'ten öncesine gidelim. Bu topraklarda öyle kadim bir medeniyet yaşanıyordu ki altı yüz yıl boyunca bir devlet yönetimini görüyorsunuz. Ve bu devlet bu toprakları yönetirken bu kadar geniş coğrafyaya yayılmış ve birden fazla millet ve ırklar barındırıldığı bir coğrafyada siz ülkeyi yönetiyorsunuz ve sizin bir üst çatınız var. İslam çatısı, İslam kardeşliği. Biliyorsunuz ki bizi biz yapan şey İslam kardeşliğidir. Bugün Çanakkale'de savaşan bütün insanlara baktığımızda gidin onların mezar taşlarına bakın. Kürt var, Türk var, Arap var. Dünyanın dört bir tarafında insanlar gelmişler. Orada canlarını vermişler. Neye karşı? Küfara karşı, düşmana karşı. Şimdi sizi yok etmeye gelen insanlar var. Bu tarafta da insanlar ben Türk'üm sadece ya Türklük çağrısıyla insanlar gitmediler. Müslümanlara orada bir zulüm var. Müslüman coğrafyası bugün işgal altında denildi ve dünyanın dört tarafındaki Müslümanlar gelip birbirlerine sahip çıktılar.
Keza hani buna destek olarak Hindistan'dan gönderilen altınlar, Müslümanların gönderdiği altınlar.
Aynen öyle, aynen öyle. Bakın ta Hindistan'dan buraya kadar destek geldi. Dolayısıyla biz de diyoruz ki bu güzelliğimizi, bu medeniyetimizi neden sürdürmeyelim? Gelin sürdürelim.
Nasıl sürdürelim bunu? Yine üst çatımız İslam kardeşliği olsun. Bu memlekete kardeşim Türk de var, Kürt de var, Arap da var. Hepimiz çok iyi biliriz, tarihçi, tarihçiler çok iyi bilirler, tarihi kayıtları da var. bin yetmiş birde Alparslan Malazgirt'e geldiğinde Malazgirt'te Bizanslara karşı savaşırken sadece Türkler savaşmadı. Tarihçiler anlatırlar, kayıtları var.
Evet.
Kürtlerle beraber orada mücadele ettiler. Yani Anadolu'nun kapıları açılırken Türklerle Kürtler beraber sırt sırta verdiler, Bizans'a karşı savaştılar. Biz böyle bir milletiz, böyle bir topluluğuz ve böyle bir medeniyete sahibiz. Şimdi biz de diyoruz ki gelin bu memlekette Cumhuriyet kurulduktan sonra bu ülkenin kodlarıyla oynandı maalesef. Ve Cumhuriyet kurulduğu zaman hepimiz çok iyi biliriz ki ulus devlet anlayışı üzerine bina edildi bu sistem.
Evet.
Biz de diyoruz ki bu doğru bir şey değildir. Bakın Cumhuriyet'in hemen sonraki uygulamalara bakın. Bir taraftan Kürt coğrafyasında yaşayan insanlar da zulüm gördüler. Öbür tarafta batıda yaşayan insanlar da aslında zulüm gördüler. Yani Rize'deki Müslümanlar az mı zarar gördü? Öbür taraftaki diyelim ki Afyon'daki, Burdur'daki, Isparta'daki insanlar az mı eziyet gördüler, zulüm gördüler? Hayır, onlar da gördü. İspatı ortada.
Evet.
İskilipli Atıf Hoca bugün Kürt değildi. Bir Türktü. Ama o da aynı zulme maruz kaldı. Neden? Çünkü İslam'ı savunuyordu. Çünkü Müslümanlığı savunuyordu. O da diyordu ki benim kardeşlerim diyordu. İslam kardeşliğini savunuyordu. Bu ülke kurulduğu günden bugüne maalesef dedik ya kodlarıyla oynandı. İki temel sacağı üzerine kuruldu. Bir, İslam'a düşmanlık. İki, Kürtlere düşmanlık. Dolayısıyla ülkenin doğusunda yer alan Kürtlere de iki kere zulmedildi. Birincisi İslam'a sarıldıkları için, ikincisi Kürt oldukları için. O günden bugüne böyle sıkıntılar geliyor. Biz de diyoruz ki bunları gelin bu sıkıntıları, sorunları ortadan kaldıralım. Dolayısıyla bu memlekette Kürt meselesini halletmek istiyorsanız kalkacaksınız. İlk önce anayasayı, anayasanın içindeki bazı maddeleri değiştirerek yeni bir anayasa, sivil bir anayasa ortaya koyacaksınız. Biliyorsunuz ki şu an bizim yönetildiğimiz anayasa seksen darbesinden sonra askeri junta tarafından oluşturulan anayasadır.
Evet.
Şimdi biz o anayasayla yönetiliyoruz. O anayasadan size bir örnek vereyim. Kürt meselesine bakış açısını ve çözümü çok rahat hep beraber bulabiliriz. Anayasanın bir maddesinde diyor ki vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür diyor. Biz de diyoruz ki bu yanlış. Gelin şunu şöyle revize edelim. Diyelim ki vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes eşit haklara sahiptir. O zaman siz bu memleket aynen öyle toplumu kucaklayan bir madde.
Toplumsal bir madde olur.
Türk de olsanız, Kürt de olsanız, Arap da olsanız eşit haklara sahipsiniz. Sorun yok, problem yok. Bu memleket hepimizin. Dolayısıyla Kürt meselesine bakış açısını değiştirirsek bu ülkede sorunlar kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Ve biz hemen akabinde söylüyoruz. Bu memlekete Kürtler bu ülkenin asli ikinci kurucu unsurdur. Kürtler zamanında burada mücadele etmişlerdir, savaşmışlardır, kanlarını dökmüşlerdir.
Evet.
Memleket için, bu vatan için, bu topraklar için. Bu ülke hepimizin. Dolayısıyla birbirimizi ötekileştirmeyelim.
Kardeş olalım, kucaklayıcı bir dil kullanalım. Kürt meselesini çok rahat bu bakış açısıyla halledebiliriz. Bu sorunu ortadan kaldırabiliriz. Son sözüm şu. İşte bakın, bugünkü ülkeyi idare eden zihniyet, bakış açısı. Eğer bu meseleyi ortadan kaldırmazsa, bu sorunu ortadan kaldırmazsa ne olur biliyor musunuz? Ondan sonra dışarıdan bazı eller gelir, ülkeye, ülkenin işlerine karıştırmaya başlarlar ve işleri karıştırırlar. Birilerine de derler ki bakın görüyor musunuz işte mevcut sistem sizin haklarınızı size vermiyor. Gelin biz size destek verelim, haklarınızı arayın der. İşte ülkeyi kaosa doğru götürürler.
Geçmişte yapıldığı gibi.
Yapıldığı gibi. Bunun çözümü basittir. Hak, hukuk ve adalet eksenli bir sistem oturt, sistemde oturtacağız. Yeni sivil bir anayasa yapacağız. Ve bütün sadece Kürtlerin değil, bu memlekette kimler yaşıyorsa herkese eşit hakları verelim. Hepimiz huzur içinde yaşayalım.
Teşekkür ediyorum. Diğer sorum, gündemde bir ittifak, e, Hüdapar'ın bir ittifaka kayma mevzusu var.
Evet.
Cumhur İttifakı'na katılacağı söyleniyor. Bunun üzerine Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ dedi ki e, Hüdapar'la H D P arasında Türkiye düşmanlığı noktasında bir fark yok. Bunların ikisi de Türkiye düşmanı. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Hem ittifaka katılım olacak mı olmayacak mı? Hem de Ümit Özdağ'ın sarf ettiği sözler üzerine.
İlk önce ittifa, e, ittifakın cevabını vereyim. Şimdi biliyorsunuz ki bu ülkede ittifaklar artık siyasetin e, doğal bir seyrine girdi. Yani do- doğal bir refleks haline geldi artık. Siz bu ülkede yaşıyorsanız, bir siyasi partiye mensupsanız mevcut sistemde şu anda düşünün ki iktidar partisi en çok oy alan parti, iktidar partisi bile ittifaklara ihtiyaç duyuyorken normal diğer partilerin ittifaka ihtiyaç duymaması arada düşünülemez. Dolayısıyla biz ittifaklara karşı değiliz. Diyoruz ki her siyasi parti kendi arasında ittifak yapabilir. Burada şuna dikkat etmek lazım. Kimse kimseyi ötekileştirmesin. Hiç kimse karşıdaki insanı vatan haini ilan etmesin. Hiç kimse bu sadece bu ülke benim ülkemdir demesin. Bu ülke hepimizindir. Herkes fikrini ortaya koysun, plan projesini ortaya sunsun. Halk kimi tercih ederse, halk kimi seçerse zaten bu tercihi biz halka bırakacağız. Sandık niye kuruluyor ki?
Evet.
Şimdi siyasi partiler bir araya gelip ittifak kurabilirler. Dolayısıyla ittifaklara karşı olmadığımız gibi biz diyoruz ki seçim geldiği zaman bizler de herhangi bir ittifakta yer alabiliriz, almayabiliriz. Yani e, kesin illa olacağız diye bir şey yok. Biz bir ittifakta yer alıp almayacağımıza ya da hangi ittifakta yer alacağımıza dair bir karar verdiğimizde bizim için bazı kriterler var. Baktığımızda bir, biz deriz ki bu kararı verdiğimizde bu karar millete faydalı mı değil mi? İki, bu karar memlekete faydalı mı değil mi? Üç, bu karar ümmete faydalı mı değil mi? Bunlara bakarız. Eğer alacağımız karar faydalıysa, bu üçünü sağlıyorsa, Dönüp kendi partimize baktığımızda bizim partisel çıkarlarımızla çelişse bile, yani parti menfaatlerine zarar verse bile biz milleti, memleketi, ümmeti tercih ederiz ve öyle karar alırız. Biz böyle bir siyasi partiyiz.
Particilikten çok milletçilik, memleketçilik.
Memleketçiyiz. Aynen öyle. Biz partici değiliz, biz memleketçiyiz. Bugüne kadar da bunu defalarca ispatlamışız. İttifaklara bakış açımız bu. Şu an mevcut durumda Genel Başkanımız biliyorsunuz açıklamayı yaptı. Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan kendisi bir teklifte bulundu Hüdapar'a. E, ittifaka katılmayla ilgili. Genel merkezimizde bunu değerlendirecek. Görüşmeler devam ediyor. Süreç devam ediyor. Nasıl bir karar çıkar biz bilmiyoruz ama tekrar söylüyoruz. İnşallah memlekete, millete, ümmete faydalı, hayırlı olan bir karar çıkar ve ne olursa olsun sandık kurulduğu günde akşam ortaya çıkacak sonuç memleket için inşallah hayırlı bir sonuç olur diye temenni ediyoruz. İkinci soru, sorunuza geleyim. Şimdi biliyorsunuz az önce de hani bahsettim ya, ilk parti kurulurken de birileri bizi bir kirli kendi propagandalarına alet ediyorlardı. O bahsetmiş olduğunuz şahıs da çıkıp Hüdapar'ı böyle lanse etmesi, ben derim ki bunun cevabını bırakalım halk versin. İsterseniz sokağa inelim, vatandaşlara soralım. Diyelim ki siz Hüdapar'ı nasıl biliyorsunuz? Bahsedilen şahsı nasıl biliyorlar? Halka soralım, halk cevabını versin. Şimdi biz bugüne kadar herhangi bir siyasi parti çıkıp herhangi bir siyasi kişilik de olabilir ya da herhangi bir gazeteci olabilir, fark etmez. Çıksın desin ki iki bin on ikide kurulan Hüdapar filan tarihte şöyle bir çalış, çalışması vardı ya da filan tarihte şöyle bir açıklaması vardı. Bu millete, memlekete, ülkeye zarar veren bir açıklamadır kardeşim desin. Bir örneği yok. Tek örneği yok. Şimdi on yıldır olan bir siyasi parti tek bir örneğin dahi veremiyorsanız, kalkıp böyle açıklamalar yapıyorsanız herhalde insanlar size gülerler. Dolayısıyla yani bana soracak olursanız cevap bile verilmeye gerek görmüyorum bu mesele için. Neden? Çünkü cevabını zaten halk veriyor. Her şey ortada. Biri eğer çıkıp bunu söylüyorsa bunu ispatlaması lazım. Ve bakın dikkat edersiniz, açıklama var ama ispat yok ortada.
Evet.
Sadece sözünü söylüyor. Arkasından keşke şunu getirse, dese ki şundan şundan dolayı. İşte bakın ispatı ortada. İşte bakın şu meselede gördünüz Hüdapar şöyle bir açıklama yaptı ya da şu fikirdedir dersiniz. Yok, eğer Hüdapar'ın İslami bakış açısı kendisini rahatsız ediyorsa e, kusura bakmasın. Bu da bizim bakış açımızdır, bizim fikrimizdir.
Çeşitlilik olmazsa demokrasinin anlamı yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şu an Türkiye özelinde Şanlıurfa'ya siyaset ortamına baktığımızda, sokağa baktığımızda memnuniyetsizlik var.
Evet.
Sorunlar var çünkü.
Aynen.
Mesela başlıca sorun olarak ekonomi gösterilebilir.
Evet.
Hüdapar'ın bu sorunlara bakış açısında, bu sorunlara baktığında öncelikli aldığı sorunlar nedir ve çözüm önerileri?
Evet. Şimdi Urfa'da biz yaptığımız saha ziyaretlerimize de çok net görüyoruz. Şu anda Urfa halkı hem şehir merkezi hem de bütün ilçelerdeki yaşayan bütün halk olarak kesinlikle yerel idarecilerden çok şikayetçi. Yerel yönetimden kastım, yerel yönetimler, belediyeler ve Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere bütün ilçe belediyelerinden şikayetçi ve milletvekillerinden çok şikayetçi halk. Milletvekilleri derken sadece iktidarı söylemiyorum. İktidarla beraber muhalefet Milletvekillerinden de şikayetçi halk. Neden? Birincisi iktidar milletvekilleri üzerine düşeni yapmadıkları için. Çünkü onlar icra makamındalar. Üzerine düşen görevi yerine getirmedikleri için halk onlardan şikayetçi. Öbür tarafta muhalefettekilerden de şikayetçi olmasının sebebi şu. Halk diyor ki kardeşim siz muhalefettesiniz. Siz neden etkili bir muhalefet yapamıyorsunuz? Etkili bir muhalefet yapmıyorsunuz. Eğer siz bugün daha etkili bir muhalefet, aktif bir muhalefet yürütmüş olsanız icra makamındaki iktidarı harekete geçirirsiniz. Bunu yapmadıkları için Urfa halkı hem muhalefet milletvekillerinden çok şikayetçi hem de iktidar milletvekillerinden çok şikayetçi. Şimdi bütün bunlara baktığımızda çözüm önerimiz ne? Hüdapar olarak biz diyoruz ki evet Urfa'da sorun problem çok. Şimdi Abdülaziz Bey bu memlekette sorun üç değil, beş değil, on beş değil. Sorun çok fazla. Bize göre biz diyoruz ki bütün bu sorunların birleştiği, bir araya geldiği bir şemsiye var. Yani bütün sorunları topladığımızda aslında bütün sorunları tek bir sorun şemsiyesi altında toplayabiliriz. Biz o tek sorunu halledersek o şemsiyenin altındaki bütün sorunları çok rahat bir şekilde bertaraf ederiz. Urfa'da bana soracak olsanız tek bir sorun var en temelde. Diğerleri onun altında kalıyor. O sorun da şu: Şanlıurfa iyi yönetilemiyor. Eğer Şanlıurfa iyi yönetilmiş olsa bu sorunlar hiçbirisi kalmayacaktır. Hepsi ortadan kalkacaktır.
Ya ünlü bir söz var, sahipsiz memleket deniyor Şanlıurfa için maalesef.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Bakın sahipsiz olduğunu size birkaç örnekle ispatlayayım. Mevsimlik tarım işçileri, biliyorsunuz ki Şanlıurfa'da her yıl mevsimlik tarım işçileri buradan kalkarlar. Türkiye'nin dört bir tarafına dağılırlar. İçerisinde öğrenci olan var, çocuk olan var, kadınlar var. Herkes gidiyor. Türkiye'nin dört bir tarafında şehir şehir dolaşıyorlar ve kendi vatandaşı olduğu ülkede adeta mülteci hayatı yaşıyor. otuz gün bir yerde, yirmi gün bir yerde, kırk gün bir yerde çadırlarda ve yaşadığı yaşam şartları da öyle yaşanacak şartlar değil.
Çadırda.
Belki süremiz yoktur diye ben oraya girmeyeceğim. Mevsimlik tarım işçileriyle ilgili biz Hüdapar olarak Türkiye siyaset tarihinde bir ilki başararak onlarla ilgili sahada bir çalışma yaptık. Bugüne kadar hiçbir siyasi parti mevsimlik tarım işleriyle ilgili sahada bizatihi gidip yerinde inceleyip onlarla görüşüp onların o sorunu ortadan kaldırmak için bir çözüm projesi ortaya koymamış. Biz bunu yaptık iki yıl önce, iki bin yirmi bir yılında yaptık. Buradan kalktık mevsimlik tarım işleriyle ilgili Osmaniye'den başladık. Osmaniye, Adana, Nevşehir, Niğde, Kırşehir, Yozgat, Ankara, ta öbür taraftan Konya, Manisa, Bursa'ya kadar, Eskişehir'e kadar gittik. Türkiye'de on sekiz şehir dolaştık. on bir gün boyunca gece gündüz beş bin iki yüz kilometre yol yaptık. Çadır çadır, nerede Urfalı mevsimlik tarım işçisi varsa gidip çadırda ziyaret ettik. Notlarımızı aldık. Bununla ilgili rapor da hazırladık. Bu insanları oraya götüren sebepler nelerdir? Orada neyle karşılaşıyorlar? Ve bir de bir daha oraya gitmemeleri için, burada kalmaları için, kalmaları için ne gerekiyor? Hepsi raporumuzda var ve çözümleriyle beraber. O çözüm projelere uygulanırsa dışarıya bir mevsimlik tarım işçisi gitmez. Şimdi mevsimlik tarım işçisi olan Urfalı kardeşlerimiz dışarı gidiyorlar ve toplamda dört yüz bin civarı insan gidiyor. Bakın Türkiye'de birçok ilin nüfusu dört yüz binin altındadır.
Evet.
Düşünün ya, bir ilin nüfusundan daha fazla insan dışarı gidiyor ve yaşa-, yaşam şartları hiç de iyi değil. Biz o kadar çadır dolaştık. Çadırların yüzde doksanında Abdülaziz Bey ne su var ne de elektrik var. İçme suyu.
Yok. Böyle şartlarda insanlar yaşıyorlar. Ben bir Urfalı olarak benim zoruma gidiyor. Neden insanlar oraya gitsin ki kardeşim? Kendi memleketinde kalsın. Burada ona bir iş imkanı sağlayabilirsek hiç kimse dışarı gitmez. İşte Urfa'nın iyi yönetilemeyişinden dolayı dört yüz bin civarı insan iş bulamadığı için eğer dışarı gidiyorsa Urfa milletvekillerinin büyük bir ayıbıdır bu. Urfa yereldeki yöneticilerin büyük bir ayıbıdır bu. Siyasetçilerin de ayıbıdır, benim de ayıbımdır.
Hepimizin payı var.
Hepimizin payı var. Şimdi biz bugün Urfa'yı yönetirsek o mevsimlik tarım işçilerinin dışarı değil de burada biliyorsunuz ki Şanlıurfa genç nüfus oranıyla Türkiye'nin en genç ili. Bizden daha genç bir il yok. Yaş ortalaması yirmi. Bu genç nüfusu, dolayısıyla genç nüfus olunca genç işsizlik oranı çok yüksek.
Aynen.
Bu enerjiyi biz üretimde kullanabilirsek, istihdam oluşturursak, insanlara iş imkanı oluşturursak emin olun ki bu memlekette insanlar üretimde hem çağ atlar Urfa hem de iddialı söylüyorum. Bakın iddialı bir söz olacak. Üretimde biz Şanlıurfa'yı Türkiye'nin Çin'i yapabiliriz. Türkiye'nin Çin'i olur Şanlıurfa. Yeter ki doğru ve iyi yönetilebilsin.
Yanı başımızda Gaziantep örneği var.
Kesinlikle. Bakın biz o kadar il dolaştık. Mevsimlik tarım işçilerinde dolaşırken ben hiçbir çadırda, hiçbir köyde, hiçbir şehirde bir tane Antepli mevsimlik tarım işçisi görmedim. Ama hepsi Urfalıydı. Urfa iyi yönetilmediği için insanlar iş imkanı bulamıyorlar ve dışarı gitmek zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla iyi yönetilemediğinin ispatı bir tanesi bu. Mevsimlik tarım işçisi göçü veriyor. dört yüz bin civarı insan. Bunun üçte biri öğrenci zaten. Öğrenciler eğitimden geri kalıyor. Toplasanız üç aya okula gidiyor, gitmiyor. Öbür kalan bütün zamanı mevsimlik işçi olarak bir çadırda, bir tarlada geçiyor.
Ben ilkokul döneminden beri hatırlıyorum. Biz gidiyorduk ama sınıfın yarısı gelmiyordu.
Aynen öyle.
Çünkü Urfa'da değillerdi.
Ki aynı burada değillerdi. Hemen hemen arkasından şunu söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz ki burası bir tarım kentidir.
Aynen öyle.
GAP'ın başkentidir. Tarımın da başkentidir aslında. Şanlıurfa denilince akla o gelir.
Yani akla geliyor ama bir bakınca içine
Aynen öyle. Şimdi siz GAP'ın başkentinde olacaksınız. Bu kadar mevsimlik tarım işçisi göçü vereceksiniz. GAP'ın başkentinde yaklaşık neredeyse elli yılı bulacak olan bir GAP projesi var. Halen yüzde ellisi yapılmış, yüzde ellisi duruyor. GAP'ın niye yüzde ellisi bitirilmiyor?
zaten o beraberinde başlatılan projelerin hepsi şu an durmuş durumda. Sadece GAP bir nevi devam ediyor ama o da
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Düşünün, elli yılı bulacak bir proje. Ben burada bir Urfalı olarak zoruma gidiyor. Diyorum ki kardeşim, Türkiye'nin dört bir tarafında bir proje başladığı zaman başlıyor ve hemen bitiyor. Niye Urfa'daki bu GAP projesi bir başladı? Neredeyse elli yılı bulacak, halen yüzde ellisi yapılmış, yüzde ellisi duruyor. Suyla buluşturulması gereken toprakların sadece üçte birine su gitmiş, üçte ikisine daha su gitmemiş. Neredeyse yarım asır olacak Abdülaziz Bey.
evet elli yıl yani
Düşünebiliyor musunuz? Halbuki çoktan bitirilmiş olması gerekiyordu. Daha garip olan tarafını söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan üçte GAP'ın açılışı yapıldığı zaman o zamanki hükümet gelip açılışını yaptı. beş yıl sonra dönemin hükümeti bir açıklama yaptı. Dedi ki GAP kendi kendini beş yılda amorti etti. beş yılda parasını çıkardı, yatırım maliyetini çıkardı.
tamam.
Peki üzerinden kaç beş yıl geçti?
G A P kaç kez kendi kendini amorti etti? O zaman ben de soruyorum. Diyorum ki beş yılda bir kendini amorti eden bir G A P. Peki neden G A P'tan kazandığınız parayı tekrar G A P'a harcamıyorsunuz? Parayı o zaman G A P'ı bitirelim. Oradan kazandığımız parayı sadece ona harcayalım. Buradan kazanılan para da alıp başka yere gidiyor.
Mantıksızlık var burada yani.
Aynı mantık yok. Hani merkezi hükümet diyelim ki işte merkezi bütçeden para gönderemedi. Aslında göndermesi gerekiyor normalde. Hadi onu bir kenara tuttum. E kardeşim buradan kazandığınız parayı buraya harcayın. Bitirin bunu. G A P bugün bitirilmiş olsa üç nokta yedi milyon insana iş imkanı oluşturuyor. üç nokta yedi milyon. Urfa'nın nüfusu ne kadar ki?
Daha fazla.
Dolayısıyla daha çok sayabilirim. Daha çok sayabilirim. Urfa gerçekten iyi yönetilmediği için biz bugün bu haldeyiz. O yüzden Urfa'da meşhur sözdür. Sahipsiz memleket derler. Bu memleket, iddia ediyorum, iyi yönetilirse üretimde Türkiye'nin Çin'i olur. Üretimde çağ atlar. Öyle bir gelişmişlik elde eder ki, çünkü bizdeki imkanlar başka hiçbir memlekette yok.
Aynen öyle.
Ben size üç madde sayacağım. Bu üçü aynı anda Türkiye'de sadece Şanlıurfa'da var. Başka üçü aynı yerde aynı anda bir başka bir başka bir şehirde yok. Bir, genç nüfus. En genç iliz. İki, verimli topraklarımız var. Geniş ovalarımız var. Üç, likidite oranı yüksek. Yani istenildiği zaman nakit paraya dönüştürülebilecek parasal güçten bahsediyorum. İktisadi gücümüz de var. Şanlıurfa'daki banka şubelerinde yatan nakit para Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Nakit para. Ticarete dönmüyor çünkü.
Evet.
Biz bütün bu üçünü bir araya getirirsek, emin olun ki, tekrar söylüyorum, Şanlıurfa öyle bir kalkınma hamlesi başlatacak ki belki de son seksen yılda elde edilmemiş gelişmişliği biz iddia ediyorum beş on yılda çok rahat aradaki bütün o açığı kapatabiliriz. Yeter ki lider profile sahip olan idareciler tarafından yönetilsin.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son sorumu sorayım. Gençlerden bahsettik az önce. Genç nüfusumuzdan bahsettik. Hüdapar'ın gençler özelinde projeleri var mı? Eğitim olsun. Gençlerin çektiği ekonomik sıkıntılar.
Evet.
Urfa'da var mı bilmiyorum. Pek fazla takip edemiyorum. Yurt sıkıntısı.
Evet.
Türkiye özelinde bir yurt sıkıntısı yaşanıyor her yıl.
Aynı. Yaşanıyor. Urfa'da da var. Evet.
Evet. Gençler üzerine projeleriniz nedir?
Şimdi
Onlardan biraz bahseder misiniz?
herkese bu soruyu sorduğumuz zaman insanlar çıkar klasik olarak evet biz gençliğe çok önem veriyoruz. İşte gençlik bizim için çok önemlidir derler. Ama önemli olan icraatır. İcraate bakmak lazım.
Aynen öyle.
Dolayısıyla biz de bunu icraatımızla ispatlamışız. Biz gençliğe o kadar önem veriyoruz ki ben Hüdapar'ın Şanlıurfa İl Başkanıyım. İl yönetimimde, benim il yönetimimde yüzde elliden fazla yönetimi oluşturan gençlerdir. yüzde ellisinden fazlası gençtir. Yönetim kadrosuna baktığınızda. Geri kalan diğer kısım daha büyük, olgun yaştaki olan büyüklerimiz var.
Tecrübeli.
Tecrübeli e, abilerimiz, büyüklerimiz var. Ama yönetimin yüzde ellisinden fazlasını gençliğe ayıran bir siyasi parti herhalde gençliğe ne kadar önem verdiğini ispatlamış oluyor.
Bu Hüdapar'ın bir farkı.
Dönüşümü ilk önce kendi içinden başlatıyor.
Aynen öyle. Kendi içimizde başlatıyoruz. Çok güzel. Ve bir de biz hep şunu savunuyoruz. Diyoruz ki gelin geçmişin o bilgi birikimini getirelim. Günün o günceliyle yoğuralım. O tecrübeyle ve günün günceliyle beraber alalım, geleceğe taşıyalım. Bunu da geleceğe taşıyacak lokomotif güç gençliktir.
Evet.
Gençlikle beraber biz bunu başarabiliriz. Mesela Şanlıurfa'da siz deseniz ki ben üretim yapmak istiyorum. Yapabilirsiniz. Bu genç nüfusu hiçbir yerde bulamazsınız.
Aynen öyle.
Gençlerimize iş imkanı ve şöyle bir iş imkanı. Gençlerimiz kendi işini kendisi kurabilecek imkanlara verelim. Bana soracak olursanız deseniz ki bugün Urfa'daki gençlere asgari ücretle geçinebileceği bir iş verirsek, herkese bir iş verirsek, asgari ücretli bir iş, bir idareci, yönetici kendisini baş, başarılı olarak görür mü? Belki onlar kendini başarılı görür, ben başarılı bulmam. Bütün gençlere siz asgari ücretli bir iş verseniz sadece günü kurtarmış olursunuz.
Aynen öyle.
Bence asıl başarı o değildir. Asıl başarı ne biliyor musunuz? Ne zaman ki Urfa'daki gençler kendi işini kendisi kurabildiyse, kendisi işveren olduysa, kendisi ürettiyse, ürettiğini de ilk önce Türkiye, sonra dünyanın dört bir tarafına ihracatını yaptıysa, ben o zaman başarılı görmüş olurum o yönetici ve idareciyi. Ben o zamanın belediye başkanına, o zamanın milletvekillerine bravo siz başarılısınız derim. Yoksa sadece bir asgari ücretle geçimini sağlayacak bir iş bulmak, tekrar söylüyorum, günü kurtarmaktır. Başarılı değildir. Asıl başarılı sonuç gencin kendi içinde o belki de beslediği, evirip çevirdiği fikri, düşündüğü şeyi hayata, hayata geçirmek için ya da harekete geçirmek için adım atması için siz ona ön ayak oluyorsanız, ona o fırsatı sunuyorsanız siz başarılısınız demektir.
Evet, evet.
Hem Şanlıurfa'yı hem de Türkiye'yi ayağa kaldıracak olan yegane güç gençliktir.
Evet. Urfa'daki gençler, bu siz de bahsettiğiniz asgari ücret, işte günü kurtarma. Şimdi asgari ücretli bir işe girerse günü kurtarma çabasına girer ama kafasını kaldırıp da bir geleceğine bakamaz.
Evet. Ha, kesinlikle.
Sadece günü kurtardım, odur ama bir şeyler üretme çabasına maalesef giremez.
Aynen öyle.
Belki bundaki sıkıntı kütüphaneler mesela.
Evet, evet.
Ben İstanbul'da okuyorum. Kafamı nereye çevirsem kütüphane var.
Aynen.
Gençler kitaplarla ister istemez haşır neşir oluyor.
Aynen öyle.
Ama Urfa'daki okullara bakıyorum, köy okulları falan, hep kitap yetersizliği. E, genç kitap okumadıktan sonra vizyonu gelişmez.
Aynen.
Doğal olarak günü kurtarma çabasına girer. Bu da sorunları ortaya çıkarıyor. Ben de böyle bir katkı vermiş oldum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hem beni böyle bir programa davet ettiğiniz için, bu röportaj vesilesiyle en azından sesimizi de duyurmuş olduk bütün insanlara. Ve ben sizde takdir ediyorum. Bir genç olarak böyle bir girişimde bulunmanız, böyle bir çalışma yürütmeniz.
Teşekkür ederim.
İnşallah sizin bu yapmış olduğunuz programlar ve bu arkadaşlarınızla birlikte oluşturmuş olduğunuz bu oluşum Türkiye'de çok daha güzel, sizi güzel noktalara getirir ve çok daha başarılı işler çıkarırsınız.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben gençlere her zaman hem güvenmişimdir hem de inanmışımdır.
Ee, birçok genç zaman zaman gelmiştir. Burada bizimle görüşmüştür. Bazen o hayallerini anlatmıştır. Ya bunlar gerçekleşmez, nasıl olacak ki, olmuyor diyor. Biz konuştuktan sonra birçok hayallerini gerçekleştirmişler. Diyorum ki biz birbirimize yardımcı olmalıyız. E, o umudu, umudu yeşertmeliyiz. E, Urfalı olup şu an dışarıda olan, e, belki de o hayallerinin peşinde koşan e, ve onu gerçekleştiren çok tanıdığım genç de var. E, ben eminim ki siz de bir gün geldiğinizde kendi şu anki alanınızda çok başarılı bir insan olacaksınız.
Çok teşekkür ederim.
Başarılı bir gazeteci olacaksınız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
E, bu kabiliyet ve bu yetenek bu memlekette, bu toprakta var.
Evet, fazlasıyla var.
Yeter ki, yeter ki e, o gençlerimize o imkanı verelim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Konuğumuz Hür Dava Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Sayın Emin Özaslan oldu. Güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum.